Ekonomist Özgür Özcan'la birlikteyiz her zaman olduğu gibi. İyi haftalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Hayırlı haftalar diliyorum. İyi yayınlar Bilgehan Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz size bağlanmadan önce şöyle bir girizgah yapmış olduk değerli metaller konusuna. Ee, önümüzdeki dönemde nasıl seyredeceği elbette ki merak konusu. Uzunca da bir süredir rekor yükselişleri görmüşken o sert inişler herkesi şaşırtmıştı. Ee, şimdi bir toparlanma sürecine girdiğini görüyoruz. O toparlanma kayıpları telafi edecek düzeyde mi olur yoksa dalgalı seyir mi devam eder? Ne dersiniz? İlk olarak buradan başlayalım.
Şimdi e, bugün piyasalar bize şunu söylediler. Geçen haftanın hızından sonra biraz vites küçülttüm. Yeni haftaya temkinli başlıyorum. Bu temkinin en net görüldüğü yerde altın ve gümüş tarafı. Çünkü son günlerde çok sert dalgalanmalar yaşandı. Şimdi Borsa İstanbul'a bir bakalım isterseniz. Haftaya nasıl başladık, bugün ne oluyor? Borsa İstanbul tarafında bugün genel hava kar satışı ve temkindi. Şu an ekranlarda BIST yüz tarafında on üç bin yedi yüz elli civarı ve eksi tarafta bir görünüm var. Eksi yüzde sıfır nokta elli yedi civarında görünüyor. Bunu şöyle anlatabilirim size. Borsa bir süredir iyi gittiğinde bir noktada insanlar ben biraz karı cebime koyayım der. Bu normal. Pazartesi günleri de genelde piyasa haftanın yönünü arar. Herkes bir bakar. Dışarıda hava nasıl? İçeride gündem ne? Risk var mı? Yani bugünkü görüntü borsa bozultu görüntüsü değil, daha çok borsa nefes alıyor görüntüsüydü. Ee, bu hafta dövizle ilgili de döviz tarafında da bugün çok aşırı bir hareket yok. Daha çok sakin orta bir tempo vardı. Ekranlarda e, dolar kuru kırk üç nokta elli civarında, euro ise elli bir nokta kırk e, bandında görünüyor. Dövizde şu ayrımı izleyiciye net anlatmam gerekiyor. Döviz bazen haberle oynar, bazen beklentiyle oynar. Bu hafta beklenti tarafında en önemli başlık Amerika Birleşik Devletleri verileri. A B D'den güçlü veriler gelirse dolar dünyada güçlenebilir. Zayıf veri gelirse de dolar gevşeyebilir. Bir de bizde döviz tarafını etkileyen temel konu şu oluyor. Faiz, enflasyon, güven dengesi. Yani içeride beklenen enflasyon verisi ve mesajlar kur tarafında da algıyı etkileyebiliyor. Gelelim en çok sorulan yere, altın ve gümüşte bugün tablo zayıftı. Bunun sebebi de son günlerde yaşanan sert dalgalanmanın devam eden etkisi. Ekranlarda şu an gün içi saatlerine göre gram altın altı bin beş yüz elli T L civarında ve gün içi düşüş görünür şekilde yüksek.
Yine ekranda ons altın dört bin yedi yüz elli dolar civarında görünüyor. Gümüş de benzer şekilde oynaklık var. Ons gümüş yaklaşık seksen iki dolar bandında görünüyor. Şimdi burada altın neden böyle sert inip çıkıyor sorusunun cevabı iki tane klasik cevap söyleyebilirim. Bunlardan bir tanesi kar satışı, kazandım cebe koyayım. İkincisi de panik, düşüyor kaçayım. Bir de gümüşte bu daha sert olabiliyor. Çünkü gümüş altına göre daha oynak. Altın yürür, gümüş koşar ama düşerken de daha sert düşebilir. Çünkü gümüşte hem güvenli liman hem sanayi metali etkisi var. Gram altın, ons altın farkı da bizim için önemli şu aralar. Türkiye'de izleyicinin aldığı şey bu, e, çoğunlukla gram veya çeyrek. Gram altın aslında iki parçadan oluşuyor. Dünyada ons altın ne yapıyor? Bizde dolar T L ne yapıyor? Bu yüzden ons düşse bile kur farkı davranırsa gram farklı davranabiliyor. Altın ve gümüşte bu hafta neler bekliyoruz sorusunun cevabı ise altın ve gümüşte bu hafta yönü belirleyecek pusula çok net. A B D'deki istihdam verileri ve faiz dolar beklentileri. A B D tarafında haftanın ana verisi Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam. Bu veri piyasada faizler ne olur, dolar ne olur beklentisini etkilediği için altın ve gümüşü de doğrudan etkiliyor. Ee, ben bunu izleyiciye şu şekilde aktarmaya çalışayım. A B D'den güçlü istihdam gelirse faizler yüksek kalır, beklentisi artar. Bu da altın ve gümüşü baskılayabilir. Zayıf veri gelirse faizler gevşeyebilir beklentisi doğar. Bu da altın ve gümüşe biraz da olsa nefes aldırabilir. İçeride de bu hafta enflasyon, önümüzdeki haftalarda üç Şubat iki bin yirmi altıda enflasyon...
Oraya çok özür dileyerek bir virgül koymak ve e, parantez içinde bir başka soruyla bu konuyu birazcık daha böyle bir yorumunuzu almak isterim.
Lütfen.
E, zira özellikle de İran e, tarafında yaşanan gerilimle ilgili o dan gelen haber akışları neticesinde değerli metallere olan ilginin hayli arttığını ve rekorlar kırdığını Trump'ın açıklamalarından, o tehditvari açıklamalarından da biz gördük. Ama e, son günlerde artık daha farklı, biraz daha ılıyan bir havanın sinyalleri geliyor gibi. Türkiye'de buna ön ayak oluyor. Ee, öyle deniyor ki bir e, görüşme olacak ve bu görüşmenin zemini de Türkiye olacak. Taraflar buluşacak ve belki de bir müzakere koşulları gerçekleşmiş olacak. Böyle bir haber akışı nasıl yansır piyasalara diye sorsam size.
Şimdi şurada çok net bir denklemimiz var Bilgehan Hanım. Eğer haber akışları e, sertleşiyorsa, yani jeopolitik ve benzeri başka haber akışlarını da alabiliriz buna. Güvenli liman talebi artıyor. Tam tersi biraz önce söylediğiniz, eğer bu yumuşarsa güvenli liman talebi e, artışı inecek, altın biraz daha geri planda kalabilir. Borsa ve riskli varlıklarda da e, daha çok e, alım görebiliriz. Yani bu şuna benziyor. Eğer bu söylemde kalır ve bu cümleler daha da sertleşmezse ve her şey oluruna bırakılırsa ilerleyen günlerde bu altındaki düzeltmeleri, altın ve gümüşteki düzeltmeleri daha da çok görecek gibiyiz. Tabii son zamanda altının yükselişindeki en büyük etkenlerden biri Trump'ın açıklamalarıydı. Bunu hepimiz biliyoruz. Jeopolitik riskler inanılmaz altın güvenine, e, ta, güvenli liman olan talebe çok e, fazla e, karşı gelebiliyor. Bu anlamda çok önemliydi. E, şu anda e, sular duruldu gibi, biraz önceki açıklamalarınızdan da anladığım kadarıyla ben de takip ediyorum siyasi gündemi. Sular biraz daha duruldu gibi, bu altın ve gümüşte önemli düzeltmelere yol açacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz ekonomist Özgür Özcan değerli katkınız için yayına.
Hayırlı akşamlar diliyorum, iyi haftalar.